셋. Merhaba.
Jelibonlarım kanalımıza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanala destek olmak için videoyu beğenmeyi unutmayın canlarım. Hadi konumuza bakalım. Hürriyet gazetesinde daha çok müzik adına yazılar paylaşan Türk bir yazar Grammy hakkında çok dikkat çekici bir yazı paylaştı. Kendisi ülkemizde çok saygı gören ve birçok müzisyenin takip ettiği birisi. Aşağıya linkini de atacağım. İsteyenler yazının tamamını okuyabilirler. Yazar başlık olarak Grammy'nin tadı kaçtı diye iddialı bir sözde bulundu ve yazısında BTS'e de destek verdi. BTS için bu yıl en çok dinlenen şarkılardan biri olan Dynamite'a imza atmasına rağmen sadece bir dalda aday gösterilmesine sitem edip o daldaki ödülü de Lady Gaga ve Ariana Grande'ye verildiğini belirtti. Grammy hakkında uzunca görüşlerini belirtip sözlerini şu şekilde bitirdi. Tadı kaçan 63 yıllık bir ödül törenine birçok ismin katılmadığını, hatta bağlantı kurmaktan bile kaçındıklarını, Grammy'nin de giderek kan kaybettiğini yazdı. Bizleri Grammy'yi kazanamayınca verdiğimiz tepkiden dolayı toksik fandom olmakla suçlayanlara rağmen ülkemizdeki bir müzik yazarından da aynı sözleri duymak beni çok çok mutlu etti.
Evet. BTS Army'den mesajlar geldi. Ben de merak ettim, araştırdım.
Son olarak da TikTok'ta paylaştığı videoda çok haklı konuşan bir kullanıcı ile bu olaya son noktayı koyalım.
Billboard chartslarında rekor kıran BTS nasıl kaybetti?
Gizli komiteler ile belirlediğiniz oyları görelim Skamiler. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın jelibonlar.
Scamiler oyları göstermek zorunda. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Adamlar bir tane rekor kırmış. Oyları gösterin scamies.